Welcome hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> daha yeni uyandım. Evet, dünkü canlı yayına gelen olduysa teşekkür ederim. Artık haftada iki gün, tam belirli değil günleri, Nimo T V'de canlı yayın yapacağım. Saat sekizde. sekizde başlar. sekiz, sekiz buçuğa doğru başlar. O çok önemli değil. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu, bu seferki video çok uzun olmayacak. Hello Neighbor oynuyoruz yine. Ee, ama mesela böyle burada, buradan geçebilirim. Burada, ama yeşile basarsam ölürüm. Onu söyleyeyim. Buralar yeşil değil. Evet. Bu arada elime çöp kupası aldım gelirken. Gelirken. Şurası yeşil. Tamam. Hop. Bu ucunda durdum. Bir şey göremiyorum ki, şunu alayım. Bak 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 bak. Söyleyeyim, ben buraya bir tane bundan koyarım. Üstüne çıkarım. Buraya atlarım. Tamam ama yeşile değmiyor. Eğer yeşile değersem çünkü bitecek. Burada yeşil var mı? Yok. Bu dolap sarı. Burada yeşiller var. Dikkat etmeliyim. Saklanmadı. Saklanmadı. <laughs> Neyse. Yine burada doğdum. Hop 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 hop. Sakin sakin sakin. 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 Ha bak, bunu benim bu oyunu aktifleri geçmem için şöyle yaptım. Sonra buradan böyle yap. Saklandım. Bu sarı arkadaşlar, yeşil değil bu arada, onu söyleyeyim. Kaç dakika oldu ya? İki dakika olmuş. Tamam, çıkalım. Nerede arıyor beni? Soracağım halıya değemem. Hit. Çok zor. Hit. Hit. Ne yakaladım? Ben böyle aktifleri nasıl geçeceğim? Dur tamam, odaklanalım şimdi, şuraya çıkacağız önce. Hop. Ve şöyle, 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 şöyle. Tamam. Şimdi seni buradan alalım çünkü içeri girmeyeceğim bu sefer. Şurada, şurada. Şuradan şuraya atladım mı? Atladım abi. Çok güzel. Şuraya çıkalım. Hayır! Hayır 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 öldüm arkadaşlar, bay bay.